Evet arkadaşlar, bayağıdır yorum videosu yapmıyordum. Şimdi zorlu koşullar altında bu denemeyi yorumlayacağım. Evet, ilk öncelikle Türkçeden başlayayım. Türkçesi bence bir yani birkaç sorusu vardı, böyle 3-4 sorusu falan vardı. Böyle zor, hani kafa karıştırabilir. Onun haricinde kolay, normal bir Türkçesi vardı yani. Yani dil bilgisi sorusu normal klasik vardı böyle. Ama onlar da bilmiyorum ya, orta diyebilirim. Hani çok zor muydu sanmıyorum. Orta düzeyde normal klasik dil bilgisi sorularıydı. Ondan sonra sosyal. Şimdi ilk öncelikle sosyalindeki tarih arkadaşlar. Tarihte böyle pek bilgi yoktu. Hatta hiç bilgi yoktu. Din ve felsefesinde de bilgi yoktu, onu söyleyebilirim. Genel olarak yorum sormuşlar. Ben felsefede biraz zorlandım açıkçası. Dinin basit olduğunu düşünüyorum ama felsefede biraz zorlandım. Sonra tarih. Tarih nasıldı ya? Tarih biraz zor olabilir ya. Ben biraz arada kaldım bu öncüler arasında bayağı. Öyle yani, o şekilde söyleyeyim. Ondan sonra matematik. Evet, şimdi matematiğini yorumluyorum. Matematikte benim açıkçası çok zorlanmadım diyebilirim. Yani sorular biraz şeydi böyle. İşlem yapınca çıkan tarzda <laughs> sorular yani. Çok şey değildi böyle kötü kötü de demeyeyim de. Yani işte anladınız siz. O derece zorlukta bir soru yoktu. Ondan sonra benimki nasıldı? Ben 2 tane boşum var normal matematikten. Geometriden pek yetiştiremedim ama açıkçası söylemek gerekirse 7 boşum falan var. Evet, 7 boşum var. Türkçeyi ben 40 dakikada çözdüm bu arada ama kendimi çok şartladım yani. O Türkçe biraz daha uzun sürebilirdi. Birazcık sıkıştırmak gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yine sosyal 20 dakika, sonra fen çözdüm 20 dakika. Matematiğe 85 dakika falan kaldı ama yine de yetiştiremedim ama yine de çok işaretledim yani ben kendime göre. O yüzden kötü diyemem. Sonra fenden bahsedeyim. Evet, fenine baktım arkadaşlar. Feninde de bence bana kalırsa yani, biyolojisi böyle çok hafif zorlayıcı soruları vardı birkaç. Birkaç tane, bir iki tane falan. Onun haricinde kolay. Kimyası da kolay olduğunu düşünüyorum. Fiziğinin de orta olduğunu düşünüyorum. Bu arada ben bütün soruları işaretlemişim neredeyse. Yani sadece matematikten o kadar işte dediğim gibi 9 boşum falan var. <laughs> Hayırlısı yani. Bu kadar hayatımda ilk defa bu kadar az boş yaptım. Neyse. Böyle bu şekilde bir denemeydi. Yani genel olarak nasıl olabilir? Orta olabilir. Ortanın biraz altı olabilir. Belki bir tık daha kolay olabilir. Öyle bir denemeydi işte. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.